Cami kilidinin mucizesi. Bu videoyu dinlemeyen pişman olur. Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Çok istek geldiği için bu videoyu çektim. Çocuklarınızda konuşma güçlüğü var ise, çocuklarınızda kekemelik var ise, konuşma bozukluğu var ise, çocuklarınızın kekemeliği oldukça fazla ise, bu kadim bilgi, konuşamıyorlar ise bir cami hocasına götürün çocuğunuzu. Cuma günü olabilir ya da herhangi günde olabilir. Sela ile ezan arası olabilir. Ya da cuma günü herhangi bir namaz vaktinde de olabilir. Çok acil ise başka günlerde olabilir. Namaz vakti, mutlaka namaz vakti götürün çocuğunuzu cami hocasına. Cami hocasından rica edin. Caminin anahtarı yani kilidiyle cami hocası bu anahtarı çocuğunuzun ağzında dualar ederek dua ile ağzında çevirsin. Cami hocası biliyor zaten hangi dualar olacağını, okuyacağını. Bundan dolayı yani rica edin cami hocasından. Okuyacağı duaları da biliyor çocuğunuzun, ama şöyle yapılacak. Cami kapısında çocuğunuz kollarını iki yana açacak. Cami hocası okuyarak, dua okuyarak çocuğunuzun ağzında 3 defa çevirsin. Duasını biliyor zaten. Ağzını içinde 3 defa çevirsin. Bunu gerekirse 3 defa uygulayın. Gerekeceğini zannetmiyorum. Çok etkili. Yakınlarım bile yaptı bunları. Çok güzel sonuçlar aldık. Sizler de mutlaka bunu yapın. Ve şu uygulamayı da yapın sevgili canlar. Özellikle bu videoyu çekmeliyim dedim. Çok istek geldi konuşamayan çocuklar için, kekeme için. Felak suresi ile yapılan uygulama, formül. Şimdi Felak suresinin içinde neffasati fil ukat. Ukdenin çoğunluğu ve düğüm demektir. Kekemelik, ukdedi, lisan hali, kelamlarında düğüm yaşayanlar içeceğiniz su üzerine nefesiniz ile kodlama yapıp içerseniz cümleler akmaya başlar. Duygular akmaya başlar. Kelimeler akmaya başlar. İnsan içine attığı, konuşamadığı, ifade edemediği duygu, hisler, düşünceler, boğazınızda düğümlendiği, sindiremediği, hazımsızlık yaşadığı işte olaylar, hadiseler, ondan sonra yaşanan travmalar bizi yöneten bağırsakta düğümlenir ve kabız olur insan. Korku, endişe, kekemelik beyinde sinaptik düzeyde, tıp dilinde sinaptik düzeyde kısa devreler oluşturup lokal düğümlenmiş hücreler, hücre blokonların devreder.
Bloklarını devreder. Düğümlenen ve içe sinmeyen anılar yaşamın tortusudur. Uhdesinde kaldığımız, içimizde kaldığımız duygu ve düşünceler sinemizde düğüm olup ayağımıza bağ olur, engel olur, bariyer olur. Gidemeyiz yani. Düğümleri çözmek için felaha ermek, yarıp hızlıca geçmek gerek. Felah demek zaten yarmak, hızlıca geçmek demektir. Sırrın şifası için ise 40 gün içinde 101 defa Felak suresini okuyun bir bardak suya. Niyet ederek yapın bunu. Yani konuşamayanlar olur, kekeme olur. Ondan sonra duygular, birikmiş hadiseler, travmalar, artık aklınıza ne geliyorsa. Su şifadır çünkü. Bunu kodlama yaparak okuyunuz. 40 gün boyunca her gün bir bardak suya 101 defa okuyorsunuz, içiyorsunuz veya içiriyorsunuz. Bunu yapın. Çok güzel sonuçlar alıyoruz. Sizler de alırsınız. Evet sevgili canlar, bir videonun sonuna geldim. Kanalıma abone olarak bu videoyu özellikle paylaşın. Herkes yararlansın bu cami kilidinin mucizesini. Çünkü çok tecrübe ettik. Çok güzel sonuçlar aldık. Umarım sizler de alırsınız. Videoyu paylaşarak, beğenerek, kaydederek bizlere destek olabilirsiniz. Sevgide ve ışıkta kalın. Allah'a emanet olun.